Hepinize selamünaleyküm dostlar. Nasılsınız? Umarım hepinizin keyfi, hepiniz, hepinizin keyfi yerindedir. İnşallah mutlu mutlu geçiniyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben de bu of end koordinatı neredeydi ya? Hemen bir bakayım geleyim ya. Bir dakika. Ver. Şimdi onarımı aldık. Kırmızı güç satan var mıydı da bizde? Ganimet verin yok. Satmasınlar. Onarım. Aa pardon, ben ne yapıyorum? Ya bir de arkadaşlar ben galiba bunu da göstereyim. Bir söyleyeyim. Şuraya küçücük bir taş farmı yaptım. Böyle. Bunları kapatınca şöyle. Şöyle düz kazıyoruz. Başka da bir şey yok. Bunu da göstermiş olduysak gelin artık gidelim. Şu onarıma direkt ee, kimdir? Kırmızı güç lazım bana ya. Sıçtık biz. Yarın kuş da iyiymiş. Neyse gidelim ya. Bitmez inşallah. Çok da hızlı bitiyormuş ha. Gideceğiz. bin iki yüz doksan altı, bin dokuz yüz altmış diyorsa burası tam. Ben sanki kazmıştım diye hatırlıyorum ama kazmamışım herhalde. Kazalım. İnşallah burasıdır. Eksi otuz sekiz, eksi otuz sekiz, bin üç yüz on sekiz. Yani çok da farklı değil ama ben burayı kazdım eminim. bin dokuz yüz altı, bin üç yüz on sekiz. Koordinatlarına bakalım. Bu delik mi lan? Aha bak. Şimdi boktan bir yer gibi. Yani öleceğiz gibi yani.
Düş artık lan. Ağzına böyle. <laughs> Tamam. Aa dur. Çok mantıklı bir şey geldi aklıma. Şimdi biz bu Nether'ın portalını alacağız. Şunu ver. Ha, bizi de şeyin hepsini tutuyorum lan. Direkt buranın. At her şeyi. Beyaz, blaze, blaze her şeyi ver. Bunu ver. Bunu ver. Bak şimdi başka of yemek. Yeni şey bunlar. Şimdi kalayacağım. Koy böyle. Hemen ben buraları o zaman em, direkt keseyim. Em, bunlara bu öncesi, bu da sonrası arkadaşlar. Ama ondan önce bir şey söylemem lazım. Hayatıma görüp göreceğim en iyi kütüphane herhalde. Bu çöp, bu kitap. Bu arada üç kitap da aynı chest'ten çıktı. Öbüründen sadece bu çıktı. Girdap üç, verimlilik dört. İkisi de güzel bu arada. Yani girdabı çok kullanmam zaten, direkt çıkar da verimlilik dört bayağı iyi oldu. Ya buna ya buna basacağım. Em, keskinlik üç, hızlı çekme, bu da kötüymüş aslında da bayağı iyi ya. Ya bu normalden iyi. bir iki. Bir tane daha yapalım. Boş elimizde. Ne kadar çerçöpümüz varmış bizim ya. Tamamdır ya, bu kadar yeter diye düşünüyorum. Şimdi boş değil mi? Evet boş. Boş aldık, bir tane normal alalım. No me. No me. O bir de. S P O D D. Beleş zümrüt. Şimdi buradaki her yeri lootlamam lazım. Ya lootlamam dedim. Mesela göstereyim. Açtım. Oha. Beleş kitaplık. Lootlanır hacı. Bir de ben şunun şurasını çok merak ettim. Çok merak. Gerisini başlıyorum. Ama patlama be. Tamam. Bir şey bana doğru yürüyor. Çok ses geliyor ya.
Bunun. Allah. Güzel ya bayağı. Şimdi bunlar neden toplusun diye sorabilirsiniz. Çok normal. Sorun zaten. Hem şey. Unuttum ha. B on iki. Ne yapacaktım, ne diyordum? Ha, bu kitapçı köylüler var. Zaten onların falan satılan, sattığı işte. Bizde çok olan. Bunlar şey veriyor. Bir seviyeden sonra artık kitap satmaya başlıyorlar. üçe ya da dörde satıyorlardı. Her türlü daha iyi yani. Bunları biraz böyle yavaş yavaş satacağız. Hani bizde iki stack olsa da her türlü yeter yani. Hani oyun boyu yeter iki stack. Mesela kitaplıklarımız ana konuşturmanız ya. Kitaplıklarımızı zaten hani mesela sallıyorum farklı bir yere taşınacağız. Zaten taşınacağız da orada yaşamaz. Em, o kitaplıkları büyü masasındaki lan bu ne? Allah belanı verdi. Oha, patates çıktı. İşte em, bunları zaten kırdıktan sonra bize geliyorlar. Yani farklı bir artı olarak aa, ben on beş stack daha taşımalıyım. Zengin hissetmeliyim. Oh falan demeye gerek yok yani. O yüzden iki stack fazla taşırım. Başka da gereğini düş-, kalacağını düşünmüyorum zaten. Hani. Ömür boyu yeter bildiğin. Bu ne? Burası ne? Fantezi yeriniz mi? Ne bu? Bu ne oğlum? Bir parti mi var? Tamamdır, başka bir şey yok. Şimdi altına böyle çok bunlar böyle. Ay, boktan bir yer için miydi bunlar hepsi? Atalım hepsini içine. Başımıza aldık. Bunların hepsi boş. Öldürme inşallah. Gel buraya gel.
Beleş mal baldan tatlıdır. Levaya topladım. Bir de bir şey göre. Bu ne? Bir dakika, burada bir garip bir yer var. Bu ne? Oha. Oha. Wow, wow. At hepsini. Bu her türlü işe yarar ya. Ya ver direkt. Sen de ver. Bu niye var? Onun elindeki ne lan? Oha! Lan bayağı sandık varmış. Kapat. Yeterlidir. Burada da aynısını onu düşünüyorum ve boş onu düşünüyorum. O yüzden hiç kontrol etmeyeceğim. Hemen direkt. Hiçbir şey görmüyorum. Bir anda creeper patlasa sıçtık ya. Bu ne? Şu güzel olmuş yani, bu şey giriyor. Fazla zombi. Galiba buradan, <laughs> buradan geliyorlar. Ah. M L G görünüyor lan. Bu ne lan? Mesela buraya ne yaparız? Yani bunun altında kesin bir şey vardır ya. Canım canım çok da bir şey olduğunu düşünmüyorum zaten varsa da. Şuş.
Ben ben sunduktan sonra bas. Oha. Boş set. Hmm. Bir tane boş şalkırımız kalmış. O zaman vallahi ben de bir şey koşuyor diyorum. Oo, burada parti var. Ya neredesin ya? Oğlum biri M L G attı. Lan vallahi biri M L G attı. Birinin M L G sesini duydum. Adam bildiğin su koydu lan. Malikan de öyle. Oh my god. Bir şey değilmiş yani. Evet, sönümde yapıyorum yani. Çok sönüm bozuluyor. Şimdi boş at her şeyi ya. Bunların da sesini duyuyorum. Hiç kimse yok ya. Çok tilt kaptım. Ölür müyüm lan? Boşuna ölümsüzlük toteminin gitmesini istemiyorum. M L G. Nasıl M L G? Gördünüz mü M L G'yi? İşte ben böyle çatır çutur M L G yaparım. Bomba klan. Şimdi. Kaç dakika sürmüş lan video? otuz dört dakika, daha çok kısa. Şimdi.
Ver bunların hepsini. Bakalım neler topladık. yirmi altı sandık koy. Çöpleri bunun içine mi saklasam acaba? Heh, bizim okala. Of. Ölüyorum. Şimdi bir, iki, üç. On. Yay. Ne geliyorsun kardeşim? Kırmızı güç güzel bastılar. Şimdi otuz X P biriktireceğiz. otuz X P nasıl biriktireceğiz? Bana hiç sormayın. Bir de öncelikle buna X P basacağız. Bütün şeker kamışlarını almayı düşünüyorum. Satacağım ya. İhtiyacımız yok zaten şu anlık. Tamam. Hı hı. X P zaten buradan kazanılıyor direkt. Nerede? Bari otuz seviye olaydım. Allah'ım ben körüm. Ben körüm. Çüş. Evet arkadaşlar, zenginiz. Fakir olmayacağız. Onu kim dedi? <laughs> Vallahi kusura bakmayın, bilmiyorum. Gel. Fener işime yardım et lan. Yağmur yağıyor. Bu bir ne lan? Ne oluyor lan onlar? Yağmur doğası. Ya bir çık sen de ya. Demirci gel buraya. on tane. Atlıyorum bundan seviye. Tamam, iyiyim. Elim acıyor. Ver yine de ya. Canın sağ olsun. Ayrıca ben senin götü. <laughs> Kaç zümrüt lazım? dört. Ya Allah, şu camı pencereyi açacağım hepsi kaçsın gitsin ya. Bir de suya da atlayamadık. Ver ya, elmas ver. Şu an yapabileceğimiz en mallık şeyi yapıyoruz, yapıyoruz böyle. Ver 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 ver. Gel buraya. iki, üç, dört.
Geri gel. Hadi. Hadi lütfen. Hadi kurban olayım canım benim lütfen. Oh. Oh. Evleri gibi şerefsiz olmayacaksın. Adam ol. Eşek sıpası böyle kör olacaksın. Oh. Olmayanı versen daha güzel olacak da. Yenur. Adamsın. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz sınırsız var yani. Sınırsız şeyimiz var bildiğiniz. Hemen git restokla. Geri stokla git. Geri stokla. Bir de uyudular. Ya. Bok gibi oldu bu arada. Biz mallık mı yaptık ya? Sen misin? Evet sen. Ya siz nasıl yapmıyorsunuz ya? Neyse cam alırız. <sighs> Ha, biz niye yaptık? Hı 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 hı. Aa, otuz seviye olmuşuz. Şimdi arkadaşlar bana dualar edin. Şunu çıkarttıktan sonra videoyu kapatsam mı? Lapis yok. Şu an bir oynayışım var, görmeniz lazım. Oy ananı. Bir dakika lan. Bunda sonsuzluk yok. Buna basamıyoruz değil mi bir de? Basabildiğimizi düşünmüyorum valla. Vermedi zaten. Burada koruma dört var. Patlama üç. Ya bu güzel ama buna sonsuzluk eklenmiyor diye biliyorum. Alev var diye. Oh. Kendimize nişan alarak başarımı aldım. Biz hangi başarımı almadık? Sınırsız bizde yok mu? Aa, ben bir ara şey çarını oynuyordum. Bu, bu hesap radarda. Hemen göstereyim. Radarda on iki pardon. Ben radarda hesabını oynadım bir ara. Umarım o sayılmamıştır. Edo sayılmış hatta. Ve nerede bilmiyorum. Öbür günde ben bir, bir şeyler yapacağım yani. Belki oyuna girmeden önce chest üzerine falan yaparım. Arkadaşlar havada bitirmek istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Öbür videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.